Bugün İslam tarihinin önemli bir olayına, Ebrehe'nin ordusuna ve Ebabil kuşlarının mucizevi müdahalesine göz atacağız. Yıl 500 civarı Ebrehe adında bir Habeşli komutan, Kabe'yi yıkmak için büyük bir orduyla Mekke'ye doğru yola çıktı. Ebrehe, Kabe'yi yıkıp yerine kendi inşa ettiği kiliseyi yapmak istiyordu. Ebrehe'nin ordusu fillerden oluşan dev bir orduyu içeriyordu. Fil birlikleri ordunun gücünü ve korkusunu simgeliyordu. Ancak Kabe'nin koruyucusu olarak bilinen bir mucize gerçekleşti. Gökyüzünden gelen ebabil kuşları Ebrehe'nin ordusuna küçük taşlar attı. Bu taşlar ordunun üzerine düşerek onları yok etti. Bu mucizevi olay Kabe'nin korunmasını sağladı ve Ebrehe'nin ordusu bozguna uğradı. Bu olay İslam tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir ve Kabe'nin kutsallığını vurgular. Kabe'nin korunması İslam'ın ilk yıllarındaki en önemli mucizelerden biridir. Daha fazla